Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün üçüncü videomuzda size Yunan mitolojisinin yeraltı dünyasının bekçisi ve korkunç derecede kudretli yaratığı Kerberus'tan bahsedeceğim. Kerberus'un belli başlı görevleri, Herkül'le yapmış olduğu bir kapışma ve Yunan kültürünün etkisine değineceğim. İyi seyirler dilerim. Kerberus büyük bir köpekten ibaret değil. Tabii ki büyük ama yani normal büyük bir köpek değil. Kendisi yani devasa yüzbaşlı canavar Typhon, yarı insan, yarı yılan canavarların anası Ekidna'nın oğlu. Bu korkunç soy ağacında tabii ki Kerberus'tan başka Nemea aslanı, Kaimera, Hidra gibi belli başlı popüler yaratıklar da meydana geliyor bunların çiftleşmesinden. Görünüşü, Kerberus'un görünüşü tam anlamıyla bir kabus. Yani her yerde böyle geçiyor zaten. Genellikle üç başlı olarak tasvir edilse de bazı antik metinlerde elli hatta yüz başından bahsedildiği görülmüştür. Kuyruğunun zehirli bir yılan, sırtında da tıpkı annesinin etrafında saçlarında kıvrılan ısırmaya hazır yılan başları var. Her birinin başı farklı bir yöne bakıyor. Yani tetikte bekliyor. Kaçmanızın, gözünden kaçmanızın imkanı yok. Hiçbir şey gözünden kaçmıyor. O yüzden zaten yer altının bekçisi. Pençeleri aşırı keskin. Yani dörde, beşe, ona, yirmi parçaya bölebilir yani pençe darbesiyle. Nefesi zehir dolu ve nefesinin yani ağzında biriken salyasıyla e, yere düştüğünde salyaları bir bitki oluşturuyor. Hatta ileride değineceğim buna da. E, Kerberus'un tabii ki belli başlı görevleri var ama son derece basit bir görevi var. Ama hayati bir görev. Yeraltı dünyasının girişini korumak. Ruhları içeri serbestçe girebilir yeraltı dünyasına, ölülerin ruhları. Evet ama bir kez girdiklerinde geriye çıkamıyorlar. En önemlisi yaşayan hiçbir canlı yeraltı dünyasına ve bu kutsal ve korkunç sınırlara giremiyor, buradan çıkamıyor ve bunların bir bekçisi Kerberus. Kerberus'un Herkül'le olan bir görevi var. Kerberus'un adının geçtiği en ünlü efsanelerden bir tanesi hatta bu. Herkül devasa canavarla bir yani Kerberus'la bir güreşe tutuşuyor. Hades'le birebir görüştükten sonra yeryüzüne çıkarması lazım Kerberus'u. Kerberus da bir güreşe tutuşuyor fakat Hades'in bir şartı var. Asla silah kullanmayacak Herkül. Yani çıplak elle yenmesi gerekiyor.
Pençeleri, zehirli ısırıklara rağmen Herkül Kerberus'u boğuyor ve Kerberus'u yeryüzüne çıkarıyor. Hatta Herkül o kadar çok darbe alıyor ki ama en çok da darbeyi Akonit, yani Kerberus'un ağzından çıkan zehirli salyalardan alıyor. Buna Akonit adı veriliyor. Herkül görevini tamamlıyor. Tekrardan Kerberus'u yeraltı dünyasına geri götürüyor. Ve Herkül'ün burada biz fiziksel gücünün değil aynı zamanda tanrılara bile kafa tutacak kudrette olduğunu görmüş oluyoruz. Ki ne kadar güçlü bir karakter olduğunu hepimiz az çok biliyoruzdur. Kerberus'un diğer efsaneleri ve Yunan kültürünün etkisi şöyle oluyor. Yani sadece Herkül'le değil başka kahramanlarla da karşılaşıyor. Örneğin eşi Eurydice'i geri getirmek için yeraltı dünyasına inen efsanevi müzisyen Orpheus, lir diye bir çalgı aletiyle, yani arpa benziyor. Yani görmüşsünüzdür zaten. Büyülü bir melodiyle cehennemin girişinde o Kerberus'u lir çalarak uyutuyor ve içeri girebiliyor. Romalı kahraman Aeneas ise Sibilla'nın yardımıyla Kerberus'u sakinleştirmek için böyle ballı bir kek veriyor ama içinde tabii ki uyku verici otlarla dolu özel bir kek. Bu hikayeler Kerberus gibi dehşet verici bir canavarı bile alt etmenin yollarının olduğunu bize gösteriyor. Sadece kaba kuvvet değil, aynı zamanda sanat, zeka ve kurnazlıkla beraber. Günümüzde bile Kerberus edebiyattan filmlere, video oyunlarından popüler kültürdeki yerini oldukça sağlam koruyor. O korkunun bilinmeyenin ve tehlikenin aşılmasının zor olduğu yerlerde ama aynı zamanda bunların da aşılabileceğini kanıtlayan bir figür olmuş, karşımıza çıkmış günümüzde. Yaklaşık ıı, iki bin yıllık bir mezar keşfediliyor Napoli'nin bir mahallesinde. Bunun Kerberus'un bir mezarı olduğunu, hatta fotoğraflarını falan da videoda görebilirsiniz. Napoli'nin Giuliano mahallesinde keşfediliyor Kerberus'un mezarı. Hala bir bekçi, bir köpek, bir zebani olarak günümüzde adını ve popülerliğini koruyor. Ben zaten Yunan mitolojisini daha çok seviyorum. Yani gerek video oyunlarından gerek popülerliğinden dolayı ama Kerberus'un yeri de ayrı yani Yunan mitolojisinde. Videoda anlatacaklarım bu kadardı. Yani sizin Kerberus hakkındaki hikayeniz, sevdiğiniz yerler, görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani başka incelememi istediğiniz varlık, mitoloji, oyun, karakter, efsane, hikaye yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni desteklediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip abone olursanız bana daha çok destek olmuş olursunuz. Yeni videoyla karşınızda olacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Sağlıkta kalın. Görüşmek üzere.